Kahramanmaraş Valisi Ömer Faruk Coşkun, kentteki on altı bin yüz seksen altı konteynerdan yaklaşık on iki bininin kullanıma açıldığını, buralarda yaklaşık otuz sekiz bin depremzedenin misafir edildiğini bildirdi.
Yerine konulan on altı bin yüz seksen altı adet konteynerimiz bulunmakta ve yine yerleşime açılan yaklaşık on iki bin adet konteynerimizde da yaklaşık otuz sekiz bin vatandaşımızı misafir ediyoruz.
Vali Coşkun, AFAD Koordinasyon Merkezi'nde düzenlenen basın toplantısında ilk günden itibaren vatandaşların barınması noktasında devletin bütün kurum ve kuruluşlarıyla çok ciddi çalışmalar yaptıklarını kaydetti.
Beslenme ile ilgili malum biliyorsunuz, Kızılay Teşkilatımızın koordinasyonunda, Kızılay'ın koordinasyonunda bütün kurumlarımız, belediyelerimiz, S T K'larımızın da destekleriyle e, vatandaşlarımıza günlük şu an itibariyle yaklaşık üç yüz elli bine yakın öğün beslenme yardımı, beslenme desteği verilmektedir. Sıcak yemek verilmektedir ve şimdiye kadar da toplamda doksan bir milyon altı yüz yirmi üç bin beş yüz yirmi dört adet hem kahvaltı ve sıcak yemek dağıtımı yapılmıştır.
Vatandaşların kalıcı konutlarına gelinceye kadar konteyner kentlerde yaşamlarını idame ettirebilmeleri için çalışmaların son hızıyla devam ettiğini bildiren Coşkun, bu anlamda kent genelinde kırk iki konteyner kentin otuz birinin tamamlandığını vurguladı.
İlimiz genelinde kırk iki konteyner kentin otuz bir e, tanesi tamamlanmış. yedi e, konteyner kentimizde ise çalışmalar hızlıca devam etmektedir. Bunları da inşallah önümüzdeki süreçte en kısa zamanda tamamlamayı hedefliyoruz.